Sayın Dündar, Batı dünyasında mutlaka takip ediyorsunuz Batı basınını da. Burada dün manşetler, gazete manşetleri ve özellikle büyük ana akım medyaların haberleri, ana haberleri, normal günlük haberleri ilk haber konusuydu bu. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Daha önce Erdoğan'a verilen de bir krediler var. Daha kredi demeyelim, krediler, çokça krediler de var. Ama Batı dünyası dün demokrasiden bahseder oldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani dün bahsettiler, bugün yok zannediyorum. Yani çünkü bugün de şöyle bir baktım. Yani o dünkü güncel gelişmeydi, ele aldılar. Biraz ben Alman basında ve Avrupa basında şunu seziyorum. Yani işte Türkiye'de böyle şeyler oluyor. Çünkü sürekli tutuklama haberi geliyor. İşte bu biraz daha tabii önemli. O yüzden manşetlere kadar çıktı ama <coughs> özür dilerim. Bu yarına unutulacaktır. Nitekim bugün unutulmaya başlandı. Burada önemli olan iktidarların tavrı. Avrupa'da iktidarlar Erdoğan'ı iktidarda tutmaya kararlı görünüyor. Yani özellikle son dünya konjonktürüne baktığınızda, Trump'a, NATO'ya, Ukrayna Savaşı'na, Gazze'ye baktığınızda işte görüyorsunuz otokratik liderlerin çağı açıldı ve demokrasi giderek gözden düşen bir değere dönüştü. Böyle bir ortam tabii Erdoğan'ı besliyor ve bu tür yol kazaları Avrupalıların deyişiyle yani olabiliyor işte, otokrasi zaten hani olmasa daha iyi. Biz bir kınama mesajı hazır tutalım çekmecede zaten var yani. Onlardan birini daha yayınlarız. Ama Avrupa Birliği lider, mesela liderler zirvesine Erdoğan gelmesen şimdi rakibini tutuklatmışım, Putin'e dönmüşsün diyecek bir durumları yok. Çünkü Türkiye'ye ihtiyaçları var. Çünkü Türkiye'nin askeri gücüne ihtiyaçları var. Çünkü Türkiye halkının kabul etmeyeceği formülleri kabul ettirecek bir lidere ihtiyaç var Türkiye'de. Bunun adı da Erdoğan.